Yatay P düzlemi üzerinde duran noktasal bir cisim şekilde belirtilen yatay F1, F2, F3, F4 kuvvetlerinin etkisiyle belirli bir yönde harekete başlıyor. Kuvvetlerden hangi ikisi olmasaydı hareketin yönü yine aynı olurdu. Şimdi bileşke kuvvetin yönünü bulalım. Bakın F3'e F2'yi ekledim. İstediğimden başlayabiliyorum. F2'ye de F1'i ekledim. Daha sonra da F4'ü ekliyorum. Bileşke kuvvet bakın şekildeki gibidir. Yani artı Y yönünde hareket etmektedir. Şimdi hangi iki kuvvet olmasaydı hareketin yönü yine aynı olurdu? Bakın F3 ile F4'ün bileşkesi eksi Y yönünde. Dolayısıyla F3 artı F4 olmasaydı, yani F3 ve F4 kuvvetleri olmasaydı yine cisim F1 ve F2'nin bileşkesi artı Y yönünde hareket ederdi. Doğru cevap E seçeneği olur.